Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve ehli beytihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Estağfirullahal azimel kerimel rahim ellezî la ilahe illâ hu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Ya Rabbi ve ya Rabbes semavati vel ardin, ya Haliki ve ya Haliki kulli şey. Gökleri yıldızlarıyla, zemini müştemilatıyla ve bütün mahlukatı bütün keyfiyatıyla teshir eden, kudretinin, iradetinin, hikmetinin ve hakimiyetinin hakkı için nefislerimizi bizlere musahhar eyle. Matluplarımızı bizlere musahhar kıl. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bereketi hürmetine yapacağımız sohbetten, okuyacağımız hadisi şeriflerden hasıl olan sevabı başta onun ruhi paki şeriflerine hediye eyliyoruz. Sen onun ruhi pakini haberdar eyle Allah'ım. Pek muhterem kardeşlerim, bugün Allah nasip ederse anne baba hukukuyla alakalı çok önemli görmüş olduğum birkaç hadisi sizinle paylaşmaya gayret edeceğim. İmam Buhari'nin Edeb-ül Müfred isimli eserinde ilk olarak bu konuya temas ediliyor. Konu başlığı şöyle: Babu birril ummi, anne karşı olan iyilikle alakalı hadisi ifade edecek. Haddesena Ebu Asim an Behz ibn Hakim an ebihi an ceddihi kultu ya Resulallah men ebir veya men ebar. Ya Resulallah, ben kime iyilik edeyim? Kal ummek, annene. Kultu men ebar? Kale ummek. Kultu men ebar? Kale ummek. Üç defa sorduğunda annene, dördüncü defa sorduğunda ise ebek, sonra babana, thummel akrab fel akrab, daha sonrasında yakınlık derecelerine göre akrabalarına iyilik et. Muhterem kardeşlerim, <clears throat> hadisin şarihi bu hadisle alakalı şöyle bir noktayı dikkatimize sunuyor.
Neden aleyhissalatü vesselam üç defa anneyi zikredip de dördüncüsünde babayı zikretti diyor? Çünkü anne şefkatlidir, merhametlidir ve onun hukukunu kişi daha kolay zayi edebilir. Yani hukukunu gözetmeyebilir. Bu açıdan Cenab-ı Peygamber anneye karşı iyi davranmayı önceliyor ve üzerinde duruyor, ısrarla efendim vurguluyor. Onun için insan şefkate karşı bazen o şefkati suistimal edebileceği gerekçesiyle anne bu denli bu hadis-i şerifte vurgulanmış. İkinci olarak baba genelde sosyal hayatın içerisindedir. Yani insan başkalarının yanında babasına karşı hürmetsizlik pek edemez. Ama anne çoğu zaman evde olduğu için hiç kimsenin muttali olmadığı anlarda onun hukukunu zayi etme ihtimali daha yüksektir. Değil mi? Yani sosyal hayatın içerisinde kişi efendim babasına karşı hani hürmeti zayıf da olsa insanların baskısından çekinerek hürmetsizlik etmez. Tabi bunu da yapmaması gerekir. O ayrı bir olay. Ama anne genelde evde kimsenin efendim muttali olamayacağı bir durumda olması hasebiyle insan onun hukukunu daha kolay zayi edebileceği için bu şekilde efendim ifade edilmiş. Riyazu Salihin'in ihsanla alakalı hadisi şeriflerinde de aynı şekilde böyle anne baba hukukunu e, gözetmeyle alakalı bir hadis getirilir. Onun şerhinde şöyle denir: İhsan e, Allah'ı görüyormuşçasına ibadet etmektir. Hani Cibril hadisinde de ifade edildiği gibi en ta'budallaha keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yarake. Sen Allah'ı görüyormuşçasına ibadet et. Her ne kadar sen onu görmüyorsan da o seni görür. Yani konu başlığı ihsan, Allah'ı görüyormuşçasına ibadet başlığı altında anneyle alakalı bir hadisi şerif getirir. Şarih diyor ki bu konu başlığı altında anne babayla alakalı bu hadisin getirilmesinin arkasındaki hikmet nedir? Efendim cevap olarak insan hiç kimsenin görmediği anlarda bile anne babasının hukukunu gözetmesi gerektiğine dair o açıdan bu hadisi şerifi bu bab başlığı altında getiriyor. Geçen derslerimizde de vurgulamaya çalışmıştık.
Muhaddislerin kitaplarını telif ederken e, konuları belirli başlıklar altında toplamaları bize çok önemli ipuçları sunar. Yani o hadisi nasıl anlamamız gerektiğine dair bizlere efendim bilgi verir. E, hatırlayacaksınız şöyle bir hadisten bahsetmiştik. El cennetu tahta akdamil ummahat. Cennet annelerin ayakları altındadır. Bu hadis anne babayla alakalı efendim hadislerin zikredildiği konu başlığı altında değerlendirilmez. Nerede değerlendirilir? İbn-i Mace'de efendim cihat bahsinde değerlendirilir. Ne alakası var? Yani annenin efendim cennetin onun ayakları altında olmasının cihatla ne münasebeti var? Orada şu nokta dikkatimize sunuluyor. Cenneti isteyen anneler ayak uçlarındaki çocukları iyi yetiştirsin manası var orada. Genelde bu hadisi farklı anlarız biz. İşte efendim anneye karşı hürmet olarak algılarız. Halbuki anne babaya karşı hürmeti çok ayet ve hadisler bahseder. İmma yeblughanna indekel kibara ahaduhuma ev kilahuma fela tekul lehuma uffin ve la tenharhuma. İşte onlardan birisi veya ikisi senin yanında yaşlandığı zaman onlara öf bile deme, rahmet kanatlarını ger. Yani anne babayı karşı hürmeti ifade eden çok naslar var. Ama el cennetu tahta akdamil ummahat, cennet annelerin ayakları altındadır ifadesi birinci derecede saygıdan öte annenin çocuğuyla alakalı sorumluluğuyla ilgilidir. Yani hani deriz ya elimin altında, dilimin ucunda, değil mi? Mesela bunlar mecazi tabirlerdir. Çocuk da genelde annesinin ayakları altında dolaştığı için Efendimiz buyuruyor ki cenneti isteyen anneler çocuklarını iyi yetiştirsinler. Bunun manası esasen budur yani. Çocuğuyla ilgilensinler. Onun için burada işte biraz evvel okumuş olduğum İhsan babıyla alakalı Riyazu Salihinde anne babayla alakalı böyle bir hadis zikredilmesi, kişi başkalarının muttali olmayacağı, başkalarının görmeyeceği anlarda da onların hukukunu gözetmekle sorumludur. Bu sebeple o hadisi şerifi ihsan konusu başlığı altında değerlendiriyor. Evet.
Şuna basıyorsun. Burada. Yayını bitir diyor.
İkinci olarak Bâbu birril ebi, babaya karşı hürmeti ifade eden hadisi şerif.
Yayını bitire basıyorsun, bitti. Ondan sonra paylaş diyor, paylaşıyorsun. Bu kadar. Bir de buna basıyorsun.
حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا وهيب بن خالد بن شبرمة قال سمعت أبا زرعة عن أبي هريرة قال قيل يا رسول الله من أبر؟
Şunu normal ben paylaş. Bak şuna basıp yayını bitir diyorsun, bitiriyorsun. Paylaş diyorsun. Ekrana çıkıyor, paylaşıyorsun. O zaman bir şey yok.
Kime iyilik edeyim? قال أمك. قال ثم من؟ قال أمك. قال ثم من؟ قال أمك. قال ثم من؟ قال Evet, birkaç defa anne dedikten sonra babaya karşı hürmeti efendim tavsiye ediyor. Diğer hadiste ise dört defa anne diyor, sonra efendim babayı zikrediyor. Bir de önemli bir konu başlığı var burada. Dikkatimi çekiyor. Çoğu kez insanların efendim kaçırdığı, efendim anlamakta güçlük çektiği bir nokta. Babu birri valideyhi ve in zalama. Anne babaya iyilik etmek, velev ki zulmetmiş olsa bile. Çoğu insan şöyle bir gerekçeyle anne babaya efendim bana şöyle etti, bana böyle etti filan diyerek iyilikten istinkaf edebiliyor, yani uzak durabiliyor. Halbuki bakın hadisi şerifte ne diyor? Okuyalım. Haddesena Haccac, kâle haddesena Hammad, huve İbn Seleme an Süleyman et-Teymi an Sa'id el-Kaysi عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: ما من مسلم له والدان مسلمان يصبح إليهما محتسبا إلا فتح الله إلا فتح الله له بابين، يعني من الجنة، وإن كان واحدا فواحد، وإن أغضب أحدهما لم يرضى الله عنه حتى يرضى عنه. قيل وإن ظلماه؟ قال وإن ظلماه. Evet, kim anne babasını efendim e, koruyup kollar ve ona iyilik eder ve bunun karşılığını da sırf Allah'tan bekleyerek yaparsa, Allah o kimseye cennetin kapılarını açar. Şayet onlardan birisini gazaplandırırsa Allah ondan razı gelmez ta ki anne babası ondan razı gelinceye kadar. Şöyle dendi: şayet ya Resulallah anne babası o kimseye zulüm etmiş olsa bile mi? Ve in zalama. Evet, anne babası o kimseye zulüm etmiş olsa bile anne babayı razı edeceksin. Bunun alternatifi yok kardeşim. Anne babanın hukuku bu kadar efendim önemli. Dinimiz anneyi muhafaza etme noktasında, babayı muhafaza etme noktasında bu kadar titiz davranır. Başka hiçbir sistemde efendim bunu bulamazsınız. Diğer bir hadis-i şerif, Babu linil kelami li valideyhi, anne babaya karşı yumuşak konuşmayla alakalı hadisi zikredecek. Haddesena Museddedun kâle haddesena İsmail bin İbrahim kâle haddesena Ziyad bin Mihrak kâle haddeseni Tayleset bin Meyyas kâle kuntu ma'an necedat fe asabtu zunuben la araha illa minel kebair.
Hadisin ravisi diyor ki Necedat bölgesindeydik. Cihatta efendim meşgul iken ben bir günah işledim. Öyle zannediyorum ki işlemiş olduğum günah büyük günahlardandı. Fezzekertü zâlike libni Umar. Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah'a söyledim bunu. Mahiye diye, yani onun mahiyetini benden sordu. Ben de ona dedim ki işte keza keza, yani şöyle şöyle bir şey yaptım. Burada detaylı olarak zikretmiyor. O da bana dedi ki kâlet leyset hâzihi minel kebâir. Bu büyük günahlardan sayılmaz. Hunne tis'un. O büyük günahların dokuzunu burada zikredecek. El işraku billah ve katlu neseme. Allah'a şirk koşmak, haksızca bir cana kıymak, vel firaru minez-zahf, cepheden kaçmak, ve kazful muhsana, iffetli, namuslu bir kadına efendim iftira etmek, ve eklu riba, faiz yemek, ve eklu malil yetim, yetimin malına efendim yan bakmak, el uzatmak, ve ilhadun fil mescid, dinden dönmek, hele hele bu efendim mescid-i haramda olursa, vellezî yesteshiru ve bukâ'ul vâlidîni minel ukûk, anne babasıyla istihza eden, anne babasıyla dalga geçen ve onların kalplerini rencide etmek suretiyle onları ağlatan, işte bu da büyük günahlar arasında sayılır. Bakınız, evet, onlarla dalga geçen ve onların kalbini inciterek, onların hukukunu zayi ederek ağlatan kimse de büyük günah işlemiştir. Cenab-ı Hak böyle olmaktan bizleri, nesillerimizi muhafaza eylesin. Kâle İbni Umar, ben Abdullah İbni Ömer'e sordum diyor. Daha doğrusu Abdullah İbni Ömer bana söyledi ki اَتَفْرَقُ مِنَ النَّارِ وَتُحِبُّ اَنْ تَدْخُلَ الْجَنَّةِ. Sen diyor ateşten korkuyor musun ve cennete girmek istiyor musun? Kultu, iyi, evet. Vallahi kâle ehayyun validak. Kultu indi ummi kâle fevallahi lev elente lehel kelâm ve at'amteha ta'am letedhulunne'l cenneh ve mâ ictenebe minel kebair. Şayet, yani daha ona Hazreti Abdullah diyor ki senin annen hayatta mı? Yani anne babandan birisi e, hay mı? O da annem hayatta diyor. O zaman diyor sen ona güzel söz söyler, onu yedirirsen, gönlünü hoş edersen, şayet büyük günahlar işlememişsen muhakkak cennete girersin. Muhakkak cennete girersin. Şimdi muhterem kardeşlerim, bu anne babanın hukukunu gözetmekle alakalı doğrudan ifade edilen hadisler. Ben e, Çok önemli bir hadisi daha aktaracağım. Konunun başka bir yönünü bizlere izah edecek. Babu la yesubbu valideyhi, anne babaya küfretmemekle alakalı hadisi şerif. Bakınız buyuruyor ki haddesena Muhammed bin Kesir kâle akhbarana Sufyan kâle haddeseni Sa'd bin İbrahim an Humeyd bin Abdurrahman an Abdullah bin Amr kâle kâle Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem minel kebairi en yeştimar raculu valideyhi. Bir insanın anne babasına sövmesi büyük günahlardandır. Bir insanın anne babasına sövmesi büyük günahlardandır. Sahabe-i kiram fakalu keyfe yeştimu, bir insan anne babasına nasıl söver? Yani böyle şaşırıyor demek ki sahabe-i kiram. O da buyuruyor ki kâle yeştimu racule feyeştimu ebahu ve ummehu. Bir, bir kimse bir başkasının anne babasına hakaret eder, bir başkasının annesine söver, kendi anne babasına efendim sövmüş gibi, hakaret etmiş gibi olur. O açıdan bizim kültürümüze de yansımıştır. Kötü söz sahibinindir derler. Kötü söz sahibine aittir. O yüzden yani bizim bir başkasına karşı yapmış olduğumuz bir hakaret, emin olun ki o bize dönüyor demektir. Evet. Yani hele hele bir başkasının anne babasına böylesi bir çirkin işi işlemek, yani gerçekten insanın herhalde karakterinin bütün bütün bozulması, vicdanının sönmesi lazım ki böylesi bir fiili işlesin. Evet, muhterem kardeşlerim, inşallah Kur'an'ın <clears throat> rehberliğinde, yani anne babanın hukukunu öğrenebilmeyi, hadis-i şeriflerin ışığında yani bu hususlara riayet edebilmeyi Cenab-ı Allah bizlere ikram ve ihsan eylesin inşallah. Kur'an'a sahip çıkmamız lazım. Kur'an'ın düsturlarına sahip çıkmamız lazım. Bakınız Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisi şeriflerinde çok enteresan bir nokta dikkatlerimize sunuluyor. Okuyayım. An Ukbete bin Amir yekul inne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kal inni ahâfu ala ümmeti isneteyn. Ümmetim hakkında iki şeyden korkuyorum. El-Kur'an ve leben. Kur'an ve süt. Ve leben, yani süte gelince فَيَبْتَغُونَ الرِّيفَ وَيَتَّبِعُونَ الشَّهَوَاتِ وَيَتْرُكُونَ الصَّلَوَاتِ وَأَمَّا الْقُرْآنَ فَيَتَعَلَّمُهُ الْمُنَافِقُونَ فَيُجَادِلُونَ بِهِ الْمُؤْمِنِينَ.
İnsanlar diyor süt peşinde koşarlar. İşte sayfiyelere, efendim, yaylalara vesairelere giderler. Camiye, cemaate gelemezler. Camiyi, cemaati terk ederler. Cumaya ulaşamazlar. Cumayı terk ederler. Şehvetlerinin peşinde koşmak, yani arzu ve isteklerinin peşinde koşmak suretiyle namazı zayi ederler. Ama Kur'an'a gelince Müslümanlar Kur'an'ı terk ederler, münafıklar ona sahip çıkarlar. Münafıklar okurlar. Niçin? La liyentefi'u bihi ve liya'melu bihi. Ondan istifade etmek veya amel işlemek için değil. Kur'an'ı öğrenirler, Müslümanları haktan döndürmek için çalışırlar. Bakın, Müslümanları hak üzere bulunmuş oldukları yoldan döndürmek için münafıklar Kur'an'a sahip çıkarlar. Bak, bizim sahip çıkmadığımıza bugün maalesef, maalesef sahip çıkanlar var. Bunun üzerine doktora tezleri yurt dışında vesaire, oryantalizm deniliyor buna. Efendim, kimisi şarkiyatçılık falan diye bunun üzerine doktora tezleri yazılıyor. Profesörlük unvanları alınıyor. Niye? Bizim kitabımızı bizden daha çok inceleyen insanlar var. Çok mu Müslüman olduklarından? He? Kur'an'dan istifade etmek istediklerinden mi yapıyorlar bunu? Hayır. Bak işte bu hadisi şerif tam bunun sırrını bize gösteriyor. Müslümanlar Kur'an'ı terk ederler, başkaları ona sahip çıkarlar. Müslümanları üzerlerine bulmuş olduğu hak yoldan çevirmek için. Cenab-ı Hak kitabımıza sahip çıkabilmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Gündelik hayatımızda efendim meşguliyetlerimizin onda biri kadar acaba Kur'an'ı anlamaya gayret ediyor muyuz, etmiyor muyuz? Herkes bu muhasebeyi kendi içerisinde istirham ediyorum yapsın. Evet. Muhterem kardeşlerim, malumunuz Diyanet İşleri Başkanlığımızın bir genelgesiyle artık eski saf düzenine efendim geçileceği bildirildi. Cuma'da da ilan edildi bu. Bundan sonra artık saflarımızı eski saf düzeninde, yani sık bir şekilde efendim oluşturarak namazları kılacağız. Efendimiz de zaten bu konuda özellikle tavsiyeleri var. Safları sık tutun. Saflar sık olmazsa Allah kalplerinize ayrılık verir. Yani inşallah Cenab-ı Allah bir daha böylesi bir hadise bizlere yaşatmaz. İslam tarihinde görülmüş ender hadiselerden bir tanesidir böyle bu saf düzeni. Elhamdülillah geçti. Bundan sonra artık saflarımızı eski saf düzeninde tutuyoruz. Cenab-ı Hak ta kıyamete kadar payidar eylesin inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.